Merhaba sevgili öğrenciler. Sizinle bugün matematik dersinde veri toplama ve değerlendirme yani tablo konusunu öğreneceğiz. Evet, öncelikle verinin ne anlama geldiğini bir görelim. Bir araştırmada sonuca ulaşabilmek için toplanan bilgiye veri denir. Evet, topladığımız bilgi çocuklar veridir. Evet, kısaca. Örnekle bunu bir açıklamak gerekirse, sınıfınızdaki öğrencilerin en sevdikleri hayvan ile ilgili bir tablo yapmak istiyorsunuz. Tek tek bütün öğrencilere en sevdikleri hayvanı sormanız ve bu bilgiyi kaydetmeniz gerekir. Topladığınız bu bilgiye veri denir. Evet, işte arkadaşlarınıza en sevdiğin hayvan hangisi diye sorup bütün arkadaşlarınızdan bunu öğrendikten sonra topladığınız bu bilgiye veri deniyor çocuklar. Peki tablo neye denir? Tablo nesne veya olayları karşılaştırmak için hazırlanan, üzerinde sayıların bulunduğu çizelgeye tablo deniyor. Şimdi sizinle tablonun ne olduğunu daha yakından görelim. Evet çocuklar, şimdi tablomuz gördüğünüz gibi mutlaka her tablonun bir adı vardır. Tablomuzun adı neymiş? Doğum günümdeki balonlar. Şimdi tabloda yukarıdan aşağıya sıralanan balonları görüyoruz ve burada da yukarıdan aşağıya sıralanan sayıları görüyoruz. İşte bu yukarıdan aşağıya sıralanan bölüme biz sütun diyoruz çocuklar. Balonlar sütunu, burada da sayılar sütunu var gördüğünüz gibi. Apartmana da benzetebilirsiniz bunu. Sütun deyince apartman gelsin. Bakın üst üste sıralanmış. En üstte balonlar yazıyor. Sonra mavi balon, kırmızı balon, yeşil balon, pardon turuncu balon, yeşil balon, sarı balon, kırmızı balon. İşte buna sütun diyoruz çocuklar. Burada da sayılar sütunu var. Balonlar sütunu, sayılar sütunu. Bu yan yana duran bölümlere de satır diyoruz çocuklar. Balonlar sayısı bu bir satır. Bir ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır, beşinci satır, altıncı satır. Yatay olarak duranlara satır diyoruz. Düşey olarak, dik olarak duranlara da sütun diyoruz. Şimdi şöyle bir baktığımızda gördüğünüz gibi balonlarımız 1, 2, 3, 4, 5. 5 renk balonumuz var ve çocuklar bakın şurada ne yazıyor? 2 yazıyor. Şimdi 2'nin üzerine baktığımızda ne yazıyor? Sayısı. Sol tarafa bakalım. Mavi balon. Demek ki mavi balonun sayısı 2'ymiş.
Bu sütuna gelelim. Yine yukarıda sayısı. Neyin sayısı bu sefer? Bakın sol tarafa geldiğimizde turuncu balonun sayısı 3. Buraya geldiğimizde 5 yazıyor bakın çocuklar. Üçüncü satır. Üçüncü satır yeşil balona ait. Üçüncü satır yeşil balonun. Yeşil balonun sayısı 5. 2. 2 hangi balona ait? 2 sayısı. Evet, 2 tane olan sol taraftan da ne var karşısında bakın? Sarı balon. Demek ki sarı balonun sayısı 2. Burada da kırmızı balon. Kırmızı balonun sayısı da 1 tane çocuklar. Bize tablo ile ilgili bazen sorular sorulur. Şimdi ben de sorular hazırladım. Bu soruların tek tek cevaplarını bulalım. Tablo okuyarak bunu yapacağız. Birinci sorumuz. En çok nokta nokta renk balon vardır. En çok. En çok olan balon hangisi? Şimdi o zaman sayılara bakıyoruz. 2, 3, 5, 2, 1. Burada en büyük sayı hangisi çocuklar? 5. Bakın 5. O zaman 5 balon olan hangi renk balon 5 tane? Sol tarafa bakıyorum. Yeşil balon çocuklar. Demek ki en çok olan balon yeşil renkmiş. Buraya yeşil yazıyorum. En çok yeşil renk balon vardır. İkinci soruya bakalım. Hangi renk balon en az sayıdadır? En az sayıda olan balonu bulalım çocuklar. 2, 3, 5, 2. Bakın 1 var burada. Evet, en alt satırda 1 var. Peki 1 olan balon hangisi? Karşısına baktığımızda evet, kırmızı balon en az sayıdadır. Demek ki en az kırmızı var. Kırmızı balon bir tane. En az sayıdadır. Peki diğer sorumuza gelelim. Hangi renk balonlardan eşit sayıda vardır? Eşit sayıda. Tekrar tablomuza bakıyoruz. Sayılara bakıyoruz tekrar. Sayılar sütununa. 2, 3, 5, 2, 1. Bakın burada bir 2 var. Burada da 2 balon var. Hangi renk balonlar eşit sayı demiş? 2 tane olan bakın. Bir mavi balon, bir de sarı balon çocuklar 2 taneymiş. O zaman buraya ne yazıyorum? Mavi ve sarı balonlar. Mavi ve sarı balonlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Yeşil balon kırmızı balondan kaç tane fazladır? Yeşil balon. Evet, yeşil balona bakıyorum çocuklar. Yeşil balonun karşısına kaç yazıyor? 5. Yeşil balon 5 taneymiş. Yazıyorum. Kırmızı balon diyor. Evet, kırmızı balondan kaç tane fazla? Kırmızı balonda bir taneymiş. Çocuklar aradaki farkı biz her zaman hangi işlemle bulurduk? Eksilen çıkan fark. Farkı bulacağız. Çıkarma işlemi yapacağız. 5'ten 1'i çıkaracağım. Ne kaldı? 5'ten 1 çıktı mı bakın. 5'ten 1 çıktı mı 4 kalıyor. 5'ten 1 geriye gittiğimizde. Demek ki yeşil balon kırmızı balondan kaç tane fazlaymış? 4 tane fazla.
Evet. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Hangi renk balondan 3 tane vardır? Sayılara bakıyorum. 3 burada çocuklar, bakın. İkinci satırda. Evet. 3 tane olan balonumuz sayısı 3 olan, hemen karşısına bakıyorum. Ne renk var burada? Turuncu balon. 3 tane olan turuncu balonmuş çocuklar. <clears throat> Turuncu balon. 3 tane olan. Son sorumuz. Doğum günümde toplam kaç tane balon vardır? Doğum günümde toplam kaç tane balon olduğunu soruyor çocuklar. O zaman doğum günümdeki balonları sırasıyla yazıyorum. 2 tane mavi artı 3 tane turuncu artı 5 tane yeşil, 2 tane sarı, 1 tane kırmızı balon. Şimdi bunları toplayalım. Toplamada biliyorsunuz istediğim kadar yan yana yazabiliyordum. Toplanan, birden fazla toplanan olabilir. 2, 3 daha 2, 3, 4, 5. 5 daha koyarsam üzerine 10, 2 daha 12, 1 daha 13. Toplam kaç balon? 13 balon varmış. Evet, tablomuzu okuduk. Tablomuzla ilgili sorularımızı yaptık. Şimdi bir başka tablomuz var karşımızda. Bu tablonun adı neymiş? Birinci sınıfların öğrenci sayıları tablosuymuş çocuklar. Birinci sınıfların öğrenci sayıları tablosu. Şimdi şöyle bir baktığımızda 3 tane sütun var bakın. Yani apartman şeklindeydi sütunlar. Birinci sütunumuz sınıflar, ikinci sütunumuz kız, üçüncü sütunumuz erkek. Evet, sınıflarımız neymiş? Şöyle bir inceleyelim tabloyu. 1A sınıfı, 1B sınıfı, 1C sınıfı. Evet, kız sayılarını vermiş çocuklar. Sınıftaki kız sayıları. Evet, 12, 8, 10 yazıyor kız sütununda. Erkek sütununda da 8, 11, 8 yazıyor çocuklar. Evet, bu satır 1A sınıfına ait çocuklar. 1A sınıfının kız öğrenci sayısı 12, erkek öğrenci sayısı 8. <clears throat> 1B sınıfının kız öğrenci sayısı 8, erkek öğrenci sayısı 11. 1C sınıfının kız öğrenci sayısı 10, <clears throat> erkek öğrenci sayısı 8. Şimdi tablo ile ilgili sorularımız var. Onları tek tek inceleyelim. 1A sınıf mevcudu kaçtır? Çocuklar 1A sınıf mevcudu deyince bakın sınıf mevcudu demek sınıfta toplam kaç öğrenci var demektir. Sınıf mevcudu. O zaman 1A sınıfında kızlar var, erkekler var değil mi? 12 kız, 8 erkek var. Ben ikisini toplarsam çocuklar 1A sınıfının 12 kız, 8 erkek öğrenciyi toplarsam sınıf mevcudunu bulmuş olurum. O zaman şurada 12 ile 8'i topladığımda 12, üzerine 8 koyduğumuzda 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet çocuklar, 1A sınıfının sınıf mevcudu yani öğrenci sayısı 20'ymiş. 1B sınıfında, şimdi ikinci soruya gelelim. 1B sınıfında kaç erkek öğrenci vardır? 1B sınıfında kaç erkek öğrenci? 1B sınıfını buldum burada. Hemen karşısına bakıyorum. Çocuklar burası bu sütun kız öğrenci. Bana ama kız öğrenciyi sormamıştı. Bakın yukarıda kız öğrenci yazıyor. Ben erkek öğrenci sütununa gidiyorum 1B sınıfının. Evet, yukarıda erkek yazıyor. 1B sınıfının erkek öğrencisi sayısı 11'miş çocuklar. Evet, 1B sınıfında 11 erkek öğrenci var. Bakın 11'i buldum. Yukarıya bakıyorum erkek yazıyor. Sola bakıyorum 1B. 1B'nin erkek öğrenci sayısı 11. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. 1C sınıfında kızların sayısı erkeklerden kaç fazladır? 1C sınıfını buldum. Kız sayısı burada bakın çocuklar. Kız sayısı 10, erkek sayısı 8. Kızlar erkeklerden ne kadar fazladır dediğine göre çıkarma yapacağım çocuklar. 10'dan 8'i çıkaracağım. Aradaki farkı bulacağım çünkü kızlarla erkeklerin farkını. 10'dan 8 çıktığı zaman ne kalır? 2 öğrenci çocuklar. Farkı neymiş? 2 öğrenciymiş. Evet, fark 2 öğrenci. Evet, burada gördüğünüz gibi ben bir soru daha sorayım. Mesela sayıları eşit olan öğrenciler hangileri burada? Mesela 1A sınıfının erkek öğrencilerine bakın çocuklar. 8 öğrenci var. Erkek öğrenci. Burada da bir 8 var. 1B sınıfının kız öğrencileri 8. 1A sınıfının erkek öğrencileri 8. 1B sınıfının kız öğrencileri 8. 1C sınıfının da çocuklar erkek öğrencileri 8 kişiymiş. Evet, 8 öğrenciden oluşuyor. Bakın eşit olanlar var sayıları. İşte tablo okuma çok basittir. Mesela diyelim ki burada 11'i buldum ben. 11 hangi sınıfın hangi öğrencisi? Hemen yukarıya bakıyorum. Ne yazıyor? Erkek yazıyor bakın. 11'in üzerinde erkek öğrenci. Hemen sol tarafa geliyorum. 1B sınıfının. 1B sınıfının erkek öğrencisi 11 kişiymiş. Evet. Bir sonraki dersimizde de sizinle birlikte tablo çizeceğiz. Hoşça kalın.